TeknoSeyir'in bu bölümünde yine temizlik haftası. Levent abi bizde ara ara böyle temizlik haftaları oluyor.
Evet. <laughs> Yine temizlik günündeyiz.
Evet, her temizlik gününde farklı makine kullanıyoruz. Bizim de huyumuz bu işte, adet edinmişiz.
Evet. Ama bu sefer yükselttik iyice çıtayı.
<laughs> Evet, upgrade ettik.
Tamam.
<laughs> Philips'in Marathon'u 9205 abi bu.
Yine Philips. Biz Jewel incelemiştik. Bu Marathon.
Jewel inceledik.
Bu şöhretli bir seri.
Bunun abi benim için ayrı bir önemi var.
Senin süpürgen mi?
<laughs> Evet, 9202 benim süpürgem abi.
<laughs> Bu 9205.
Bu muhtemelen Türkiye'deki ilk beyaz eşya incelemesi olabilir bir donanım sitesindeki. Şu an hala bizim blogun tozlu sayfalarında duruyor.
<laughs> Herhalde, herhalde.
Ve ben de hala kullanıyorum. Yani 6 sene falan oldu galiba.
Bayağı deneyimlisin sen.
Bu <laughs> tip aynısı ama bir önemli bir fark var.
Benziyor mu?
Burada çok bariz bir şekilde renk olayını değiştirmiş Philips.
Bu yani Ferrari kırmızısı mı diyeyim, ne diyeyim, bu bayağı bir şey.
Benimkinin hiç böyle bir görselliği yok.
Cayır cayır bir kırmızı yani.
Evet.
Siyahıyla falan acayip tasarım yani çarpıyor.
Evet.
Ben şu şeye çok takıldım. Hani şimdi jant diyeceğim gülecekler ama şu şeyler tekerleklerin hani ortası var ya.
Evet.
Bariz spor otomobil <laughs> şey yani tasarımı.
Kesinlikle. Şimdi Levent abi bunun önemli bir farkı var. Yani bunu tercih eden adam niye alır sorusunun cevabı hemen burada.
Evet.
Toz torbası yok.
Daha önce incelediğimiz Jewel'dan en büyük farkı o diyorsun.
Evet. Toz torbası yerine ne var? Hazne var.
Hazne var. Şimdi onu
Bunu buradan çıkartalım.
tamam. Şu içindeki de çıkıyor galiba.
O da çıkacak.
İyice dağıttık.
Evet.
Hop.
Hatta 3 parça abi işte şöyle.
Şimdi bu benim elimdeki fincan gibi olan şey haznesi.
O hazne. 2 litrelik bir hazne o.
Doldukça boşaltıyorum.
Evet. Şu da onun merkezi.
Yıkasam bunu olur mu?
Yıka.
Olur.
Evet. Bak bu şöyle parçalar. Bunu kendi başına yıkayabilirsin. Bunu yıkayamıyorsun. Bunun fırçası var içinde. Çıkıyor zaten.
İçinde küçük bir fırça var.
Heh. Ta kendisi.
Onunla tozunu alıyorsun.
Bununla tozunu alacaksın. Onu kaybetmemek lazım çünkü başka fırçayla olmuyor. Çok hassas bir şey bu. Yumuşak olması lazım.
Şey yazmış içine de 2 ayda bir bunun tozunu alın yazmış.
Evet. Ama çok çok çabuk kirlenen bir şey değil.
Bu şimdi hazne kısmı. Yıkasan da olur diyorsun, temizlesen de olur diyorsun.
Yıkasan da olur.
Aynı zamanda makinenin tutamağı işine yarıyor şu kısmı.
Tabii. Şimdi abi bir esprisi daha var. Bunda siklon denen bir sistem var. Normalde toz torbası ne olur? Tıkanır değil mi?
İşte zamanla dolar tıkanır.
Doldukça. Evet. Bu da zamanla doluyor sonuçta ama bu tıkanmıyor. Niye? Çünkü siklon olduğu için şöyle bir hava akımı var içinde.
Tamam.
Tozlar hiçbir zaman böyle çökmüyor. Sürekli hareket halindeler. Dolayısıyla emiş gücünü kaybetmiyorsun.
Anladım. Hep dolu da olsa aynı güçte kalıyor.
Evet.
Tamam. Nasıl topluyoruz?
Şimdi
Tamam.
istersen gel tak.
Şimdi şu oturdu.
Bitti.
Kullanıma hazır.
Hazır.
Ne kontrol var? Ben minimum maksimum hız ayarını görüyorum.
Evet, şimdi devir kontrolü. Şimdi bu makinenin abi önemli özelliklerinden bir tanesi 2200 watt motor var.
Tamam.
400 watt da emiş gücü var.
Philips onu özellikle belirtiyor hep.
Evet, biz hep bunu geçen sefer de söylemiştik.
Evet.
Yine belirtilmiş.
Güzel, önemli bir bilgi.
Evet.
Philips bunu saklamayıp belirtmesi güzel.
Buradaki ayar da onun kuvveti.
Tamam.
Şöyle bir şey var. Parkeden geçerken bunu sonuna kadar açmış olmanın bir faydası yok. Hem minimuma yakın olduğu zaman sesi daha az çıkıyor.
Evet. Evet.
O yüzden bu önemli.
Açma kapama düğmesi var.
Açma kapama düğmesi var. Toz tıkanma göstergesi aynı zamanda bu.
Evet.
Bir de işte şeyin kablosunun toplama sarma sistemi var.
Kabloyu içeri sarma şeyi.
Evet.
11 metre demiş.
11 metre kablo uzunluğu değil. Kullanım menzili.
Aha.
Çünkü bir de kordonu var ya bunun sonuçta kendi hortumu var pardon.
Hortum var, şey var.
Kendi şeysi kablosu 8 metre.
Tamam.
Ve devrilmez etmez kolay kolay.
Kocaman tekerlekleriyle falan.
Evet.
Murat, şu kutuda yazan HEPA filtre HEPA 13 olayı nedir?
HEPA 13. Şimdi Levent abi. Biliyorsun geçen seferki Jewel'da bir koku mekanizması vardı.
Evet. Hem filtre vardı hem koku vardı.
Orada anlattık. Evet, bunda koku yok. Bunda hava geliyor. Yine orada anlattığımız gibi bir kısım toz o şiddetle buradan çıkabiliyor.
Tabii.
Ki çıkıyor da, kaçıyor da zaten.
Çok ince tozlar.
Bu filtre o ince tozların 99.95 bunun ölçümü var.
Kesin.
Bu HEPA filtre bir standart.
Tamam.
Onun %99.95'ini tutuyor.
Tamam.
Hatta dikkat ettiysen burada etrafı da bunun yine izolasyonludur. Evet.
Lastikli, evet. Hiç kaçmasın diye.
Bunu yıkayabiliyorsun ama 4 kere. Belli periyotlarda 4 kere yıkıyorsun, sonra değiştiriyorsun.
Ha. Philips onu satıyor herhalde.
Tabii canım, bu HEPA filtre evet.
Yedek parçasını satıyor, tamam.
Ama yıkanabilmesi güzel bir şey.
Sıcak havada oradan normalde şu ızgaradan çıkıyor.
Evet. Izgaradan çıkıyor. Şöyle bastırdığın zaman takılıyor.
Tamam. Şurada bir tutamağı daha var.
Evet, oradan istersen oradan kaldır abi. İstersen şuradan.
Tamam. Murat, şimdi ana ünite bu.
Bu.
Kırmızı.
Kırmızı.
Renk seçeneği, bu modelin rengi kırmızı galiba.
Bu modelin özelliği bu.
Tamam. Şimdi tabii biz burada kadraja sığmadığından göstermiyoruz. İşte hortumu var.
Evet.
Teleskopik bir boru var ucunda.
Borusu var.
Ucuna da bunlar takılıyor.
Evet.
Şimdi sen yokken ben birazcık bunlarla uğraştım. Şu triaktif dedikleri başlık ya da artık hani kafa mı diyeyim başlık. Murat, işte klasik hani fırçasını içeri çekersen halıyı falan almak için. Dışarı çıkartırsan işte fırçalamak için düz yüzeyleri.
Evet.
Bütün yüzeyi dışarı çıkıyor. Bütün komple bir parça dışarı çıkıyor.
Doğru.
Bir de şu ufaklar var. Şimdi bunların esprisi de şu imiş. Hani masanın ayağı mesela, bunu böyle bir şekilde alamazsın ya.
Evet.
İşte şu hiç olmazsa orayı fırçalıyor geçerken bu iki yandaki çıkıntılar.
İyi.
Daha önce de gördüğümüz gibi şu perdeleri falan alan ağzı var. Şu minder arası senin temizlik <laughs> aparatın.
Minder arasından ben onu, evet, bunu kablo temizlemek için kablo karmaşasının arasına sokuyorum, bunu temizliyorum.
Tamam. Tamam. Bir de şu fırçası var. Elbise fırçalıyor galiba ya da benzer şeyler.
Elbise fırçası.
Daha önce gördüğümüz, beğendiğimiz bir detay vardı Murat. Kilitli.
Evet, aynı sistem.
Çeksen de çıkartamazsın.
Çıkmıyor. Evet, orası öyle.
Dolayısıyla zamanla gevşedi mevşedi durumu yok.
Şu ikisi tuttuğun kısmın altına saklanıyor.
Tamam. Bu ucuna takılıyor zaten.
Evet.
Murat nasıl saklıyorsun? Şimdi şunu arkada takacak yer var.
Şöyle var.
Ha, kablosu üstten dolanıyor. Böyle kaldırılıyor.
Evet.
Dikine de duruyor ama asıl şeyini böyle yapmış. Yani asıl tekerleklerinin üzerinde düzgün duruyor.
Şöyle diyeyim.
Bunu da yapmışlar ama şeyi dikine, tekerleklerinin üzerinde daha düzgün duruyor.
Bunun böyle kaldırdığın zaman daha belli. Dikkat ettiysen hayır.
Tozları
Dengeli. Tasarımında ona dikkat etmiş.
Ayak yapmış.
Evet. Ayakta var ama yani şey böyle yıkılacakmış gibi durmuyor yani.
Ayak yapmış. Evet, evet.
Güven veriyor. Biz böyle saklıyoruz evde.
Ayak yapmış özel olarak.
Evet.
Şimdi Murat, güzel süpürge, değişik bir cihaz, teknolojisi belli ki yüksek. Hediyesi ne kadar?
Valla bildiğim kadarıyla Levent abi bunun şimdi şöyle kampanyaları oluyor. Mesela ben benimkini kampanyada aldım. Çok çok ucuz, ucuz aldım.
Tamam.
Böyle bir fiyat yoktu aldığım zaman. Bunun da fiyatı 600 ile 700 lira arasında değişiyor.
Anladım. Bu kategori için böyle mi zaten?
Bu kategori
Herhalde bunlar zaten torbalılardan pahalı herhalde.
pahalı. Doğal olarak pahalı. Artık torba istemeyenlere özellikle, yani bunun en büyük özelliği, yani saydığımız bir sürü şey var ama en büyük özelliği tabii ki torba sistemi.
Evet.
Bunun sahibi torbadan kurtuluyorsun.
Tamam, doğru.
Bunu boşalta boşalta kullanıyorsun. Artı işte tıkanmıyor.
Tamam.
Güçlü de bir sistem.
Tamam.
Bunlar için bu parayı veriyorsun. Ona göre karar vermen lazım.
Evet, eğer böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorum diyorsan,
Evet. İyi seçeneklerden bir tanesi.
evet, evet.
Hatta kutunun üstünde gördüğümüz kadarıyla evde teknik servis ibaresi vardı.
Evet, öyle bir Türkçe bir etiket var.
Etiket yapıştırmış Philips.
2 yıl evde teknik servis diye. O da güzel bir şey.
Teknik servis diye. O da güzel bir şey.
Çünkü sonuçta büyük de bir cihaz. Yani bunu alıp da koltuğun altına taşıyamazsın.
Tabii bunu taşımak çok zor. <laughs>
Evde teknik servis kampanyası Philips'in. O da güzel. Türk şeyine de baktım. Kullanım kılavuzuna da baktım. Türkçe.
Türkçe tabii.
Türkçe bölüm var. Her şey ortada.
Bu temizlik detayları zaten orada yazıyor.
Gayet güzel.
Ki hangi filtre ne zaman temizlenecek, nasıl temizlenecek hepsi yazıyor.
Evet, tabii. Evet, evet. Hepsi var. Gayet güzel. Philips Marathon 9205. Evet, bugünkü süpürgemizdi.
05, evet abi. Evet.
<laughs> Hadi temizlik yap.
<laughs> Bir sonraki temizlik gününde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.